Frig Vadisi'nden dönüş yolculuğuna başlıyoruz. Önce Dumlupınar Şehitliği'ne uğrayacağız. Ardından dünyanın en büyük ikinci kanyonu olan Ulubey Kanyonlarına uğrayıp evlerimize doğru devam edeceğiz. Şimdi buradan Kütahya istikametine doğru, yani Kütahya sınırları içerisinde devam edecek şekilde yolculuğumuza devam ediyoruz. Sabah ekip arkadaşlarımızla vedalaştık. Herkes gideceği bölgeye doğru yola çıktı ve biz de köylerin içerisinden farklı yerlerden geçerek hedeflediğimiz Dumlupınar güzergahına doğru gidiyoruz. Biz buradan dağdan aşmayı denedik, kısa yoldan geçmeyi denedik. Fakat yol cidden oldukça kötüydü. Bu nedenle ilerleyen dakikalarda göreceksiniz, geri dönmek zorunda kaldık. Bu bölgede Frig Vadisi'nin kalan kısmını da görme imkanımız oldu. Köy yine aynı Yazılıkaya'da olduğu gibi bu antik kalıntıların üstüne kurulmuş durumda. Bölge oldukça güzel. Sol tarafımız bu Friglerden kalma eserlerle dolu. Sağ tarafımız ise alabildiğine tarla şeklindeydi. Burada dağa doğru tırmandık. Yol gittikçe bozulmaya başladı. En sonunda yol kapandı. Yani jandarma yolu kesmiş, kum dökmüşler araç geçişini engellemek için. Bu nedenle tekrar geriye döndük. Burada yaklaşık bir yarım saat 40 dakika zaman kaybımız oldu. Fakat buradaki doğa bizi oldukça etkiledi. O yüzden hiçbir pişmanlığımız olmadı. Pişman olacağınız bir durum varsa gördüğünüz yoldur. Bazı yerlerde cidden çok kötüydü ve dik olduğu için de bizi ister istemez zorladı. Motorlarımız da yüklü, ağır ama bu çamlık, bu ormanlığın içinden geçmek, ciğerlerimize o temiz havayı almak bizi daha da rahatlattı. Tekrar ana yola doğru devam ettik ve ana yola birazdan çıkıyoruz. Ardından Dumlupınar Şehitliği'ne doğru yolculuğumuz devam ediyor. Burada Dumlupınar'a girmek üzereyiz. Zaten yol üstünde bolca tabelalar var. Biz Dumlupınar şehitlik tabelasından girdik. Merkeze kadar yol gidiyor. Oradan tekrar bir sola dönüş yapılıyor. Burada Atatürk Müzesi falan var. Yani gezilecek yerler açısından söylüyorum. Oraya da gitmenizi, müze olarak işletilen o yeri görmenizi tavsiye ederim. Ücretsiz bildiğim kadarıyla. Ve Dumlupınar Şehitliği'ne geldik. Motorlarımızı hemen park ettik. Ardından şansımızı oradaki rehberler, Kültür Bakanlığı'nın burada çalışanları bize hemen bir kısa bir sunum yaptılar.
Bir istirahat anında konuşurlar. Biliyorsunuz askerde hepimiz yaptık, nerelisin falan. Oğluna sorar neresinden? Konyalıyım baba. Neresinden? Beyşehir. Sen da hangi köylüsün? Çetmi köyünden. Ya sen demiş Karali Çavuş tanıyor musun? Babası bunu soruyor. Kendisi oğluna. Tanıyorum benim babam demiş. İşte Karali Çavuş benim. Ve bir gününü burada geçirir. Bir Yunan serseri kurşununun sırtına gelmesiyle birazdan göreceksiniz alay sancaktarı Mehmet'in kucağına alır oğlu babasını ve son nefesini orada verir. Vasiyeti babasının oğluna vasiyeti annene iyi bak. Çünkü 10 yıl görmemiştir. Alay sancaktarı Mehmet ne oldu diye merak ederseniz İzmir'e çıkan ilk birliğin başında kendisi de orada şehit düşmüştür. Yani buranın simgesi çok, buranın hikayeleri çok. Sadece Dumlupınar şehitliği, Dumlupınar Türkiye demek bizim için. Türkiye'nin son yeri değil, zaferin artık taçlandığı yer diyoruz biz Dumlupınar'ı. Türkiye olarak anlatıyoruz. Şu çok önemli. Şehitliğimizde ismi tespit edilebilen 500 tane şehitimiz var. Burası Cafer Gazi Tepesi. Selçuklu komutanlarından Selçuklu komutanlarına Cafer Gazi'nin de şehit düştüğü yerdir. Şehitliğinin isminin özelliği de buradan geliyor. Karşı tepedeki anıtımızın olduğu yer Cafer Gazi Tepesi'nin kendisidir.
Doğal bir tepe.
Doğal tepe, evet. Yani doldurma bir tepe değil. Daha önceki söylentilerde Cafer Gazi'mizin de türbesinin burada olduğunu söyler ama tabii yerin şeyini bilmiyoruz ama isim olarak Cafer Gazi Tepesi olarak lanse edilir. Öyle kalmıştır. Şehitliğimiz 1993 senesinin 30 Ağustos'unda açılmıştır. O günden bugüne devam eder. Biz her yeri yerinde anlatmayı çok isteriz aslında. Çünkü her yerin, her şeyin kendisinin özel bir hikayesi var. Bir Yüzbaşı Şekip Efendimizin kendine öz bir hikayesi var. Teğmen Yıldırım Kemal'imizin kendine öz bir hikayesi var. 2 yaşındaki Mustafa diye evladımızın, şehit edilen evladımızın bir hikayesi var. 14 yaşındaki sakatlar İsmail'in hikayesi var. 3 kızımızın şehitlikte göreceksiniz, onun hikayesi var. 8 yaşında Konya Bozkır'dan buralara kadar savaşmış gelmiş Konya Bozkırlı Hüsnü'nün hikayesi var. Annesiyle beraber Kaan'ı taşıyarak top mermisiyle şehit olan evlatlarımızın hikayesi var. Yani burası tamamen vatansever insanlarımızın bir arada toplanıp kucaklaştığı ve çok önemli Türkiye'yi anlattığı yer olarak biliyoruz. Çanakkale neyse Sakarya o. Sakarya neyse.
Bu hikayeleri, bu yaşanmışlıkları dinledikten sonra Ulubey Kanyonlarına doğru yolumuza devam ettik. Burada hava oldukça şaşırtıcıydı. Bir yanda yağmur yağıyor, bir yanda güneş açıyor. Yani yolda cidden zorlandığımız yerler oldu, anlar oldu. Hem ıslanıyorsunuz, hem asfaltın eridiği yerler vardı ve bir anda yağmurlu olan bölgelere geçtiğimiz noktalar vardı. Cidden bizi çok değişik bir yolculuk karşıladı diyeyim yani artık orada. Yolculuk çok değişik oldu. Ulubey Kanyonlarına daha önce gelmiştik. Daha önceki buluşmamızı burada yapmıştık. O nedenle burada fazla oyalanmadık. Zaten bildiğimiz bölgeydi. Biz burada bir hava alalım, farklı bir rotadan gidelim diye bu bölgeye girmiştik. Ardından Ulubey Kanyonlarından çıktık ve dönüş yolculuğuna devam ettik. Yol üstünde ayrılacağımız arkadaşlarla ayrıldık ve sağ salim evlerimize döndük.